Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde ormanda Granger var. Çok gitmeyecek bir maç olabilir. Onur'la birlikte girdim O A Air. Şöyle bir aldım. Star Wars kostümü mü seçmişim ya? Legend seçtim sanıyordum ya. Bu kostüm kötü ki. Neyse, değişiklik olmuş oldu. Ben hep Legend'la oynuyordum. Ee, iki tane savaşçı var. Arada bir tane tank var. Bir doğa rüzgarıyla Haya'yı çözeriz herhalde. Dörtlü de sıkıntı verebilir. Adı da Gölgemen. Yani Hayabusa mainliyim ben demek istiyor. Fokusu bize yönelik olabilir. Çünkü Change var, ben varım. Kime atsın başka fokus? Yani o yüzden tankın bize yapışması lazım birazcık. Sonrasına bakılır ama. Hmm, aşağıya bir rotasyon çıkartalım. Ayakkabı, ayakkabı ver büyü savunması. Selena var çünkü. Ya, zırh botu yapsam mükemmel olur Haya varken ama o zırh botunu yaparsak hmm, sıkıntı ya. Selena'nın standlarına illaki bir şekilde kafa atarız. Bu büyü savunma botu sizin stunlardan, sadece Selena gibi düşünme. Stunlardan yüzde otuz daha erken çıkmanı sağlıyor. Atıyorum bir saniye yemeyeceksin de sıfır nokta yedi salise mi oluyor? Salise yemiş oluyorsun sanırım. Sayısalcılar tam hesaplamasını yapabilir. yüzde otuz da en son değiştirmedilerse o işe yarıyor yani. C C'den erken çıkmak da iyi bir şey aslında. Kanka bir bait atarsan. Öldü kanka. Güzel. Ölme kanka. Ölmeseydin lan Onur. Bu da öldü. Güzel. Bu bizi çekebilir. Bir kaplumbağaya çıkarsak mükemmel olabilir dostlar. Bir kaplumbağaya çıkalım. İlk item Gökkıran. Yani bilemiyorum kanka, sana burayı ittireyim hızlıca. Sen de dört level ol. Sen de bizde gel. Güçlü olalım, güçlü olalım. Geliyorlar. Kaçamazsın. Smite de attım. Nasıl? Ölmen lazım daha erken. Acaba Haya'nın Selena bir şey atacak, dur. Güzel, nice. Avcıdan devam edelim biz. Avcıyı tamamlayalım. Şimdi şöyle bir şeyden <laughs> bahsetmek istiyorum. Abi oyuna Gökkıran'la başlıyorum, tamam mı? Ucuz, etkili, hemen tamamlayayım diyorum. Gökkıran alıyorum. Oyuna sıfır iki sıfır üç başlıyorum. Avcı darbesi ya da başka bir şey alıyorum. Atıyorum hasar oynuyorum. Gökkıran'la başlamıyorum. beş kill, altı kill ile başlıyorum. Sizin de başınıza bu durum geliyor mu? Bu Gökkıran alan oyuna kötü başlıyor abi. Ne zaman alsam hep böyle oldu. Çok iyisin kanka. Tamam, beni ultiledi ama ölecek.
Kill de benim olursa mükemmel olur. Güzel, <laughs> benim oldu. <laughs> Change vurdu vurdu alamadı. Ee, ona oynayalım, okey. Kanka bir gök kıran gider buraya. Kufra benle oynuyor. Bu mükemmel bir şey. Bu metada A D C bir de ormanda oynuyorsun. Sıkıntı zaten. Atla kanka. Tamam, buradan bir şey çıkmaz. Ya bu metada ormanda oynayacağım, bir de A D C oynayacağım. Zor iş. O yüzden benle oynaması işime geliyor açıkçası. Destek veriyor. Mid de benle oynuyor. Güzel. Beraber rotasyon atıyoruz yani. Bu güzel bir şey. Ya oynayacaksan en azından böyle olmalı. Bu şekilde birlikte oynamalısınız. Güzel, kestiler onu. Ben çalayım bari. Kesemediler çünkü. <laughs> Bu arada güzel dostlarım, zahmet olmazsa şu videoya bir like atar. Bir de kanala abone olur musun? yüz bine doğru gidiyoruz, böyle seksen bin olacağız. Çok az kalmış. Abone olmadan izleyenler kanalın yarısı kadar aşağı yukarı. Yani olmak istersen, zorla değil. Olmak istersen bir like atıp abone olursan destek vermiş olursun. Moral motivasyon verirsin. Desteğin olur. Kritik mermim ayarlı. Onur çekersen. Kanka Q'yu oturttum ama o nasıl bir can çalma ya? Kanka adam ilham Hasim Pençesi falan başlamış. Yo oha! İlhamla full can oldu. Benim mavi gidiyor. Abo. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Güzel tuttun ama arkanda kimse yok. Yapma. Onu yapma. Onu yapma. Ya abi. Kes onu da. İyisin. Arlott orayı toplarsam mükemmel olur kanka be. Ya abi tam pozisyonda Selena'nın attığı stun'a bakar mısın ya? Ultim de kapanmadı. Açık kaldı. Kaplumbağaya yetişirsem mükemmel olur. Blue buff'ımı aldılar. Bu kötü oldu. Farmımız iyi. Tek güzel yanı bu. Onur kanka, kaplumbağayı vermeyelim onlara. Gelsene. Yeni girdiler. Onur. Onur kanka. Onur. Kanka. Alo beyler. Bu bana ulti atmak istiyor. Darla babuşum. Biz alak. Arkada beni bırakmasaydınız. Haya gelebilir, o yüzden devam etmeyeceğim. Beni tek başına keser. Güzel. Gök kıranı alıp atsaydım ultiyi. Stack de gelecekti ama neyse. Hop. Lan nasıl? Ya abi nasıl? Bir de dedim büyü savunma botu alayım falan. Selena stun'ı lan kafa atıyoruz. Ulti atacak. Ha, o da öldü. Ya of ya. Of ya. Of ya. Selena bizi bitirdin ya. Bitirdin bizi Selena ya. He kanka bizi bitirdin ya. Güzel mi stun atıyor? Anla kimi oluyor bizim? Biz mi kafa atıyoruz? Bilemedim. Neyse toparlarız. Farmda aradaki fark kapanıyor. Bunu kapatmamamız lazım.
Aradaki farkı onlara kapattırmamam gerekiyor. Yani benim farmda önde almam lazım. Böyle bir çar oynuyorsam bu metada. Önde olmak zorundayım dostlar. Çok iyisin de oğlum yok kırana kill alacaktım ne güzel. Kaya arkada olabilir. Güzel. Evet arkadaymış. Düşündüm onun arkada deneyeceğini ama farmda onu bayağı diflemişiz. Bayağı kill çıktı. Biraz ağır kaldı o bize karşı. Bunu devam ettirmeliyiz işte. Yoksa bizi yakaladığında yer. A D C'lerin de farmı yok. Bu da iyi. Geliyorum oraya. Ölme başkan. Ölme. Gel. Beni çekme. Çekemez. Güzel. Nice. Bu arada sırtınızı ya da omzunuzu hiç fark etmez. Kalın bir duvara yaslarsanız ultilerinizi otomatik gönderebilirsiniz. Tamamen önünüzdeki hedefe gider. Yani kalın duvardan kastım da mesela şu. Bak bu kalın bir duvar. Buna omzunu verebilirsin. Bu küçük duvardan bahsetmiyorum. Ya da şu kalın duvar bak. Buna omzunu verebilirsin. Mesela adam karşıda ulti atacağım. Şuna omzumu verip atabilirim. Bilginiz olsun dostlarım. Bu çok işinize yarayacak bir bilgi. Ver shutdown. Shutdown yokmuş. Güzel. Killer de önüme yağıyor. Maşallah. Şunu da alalım. Selena'ları çok kasmış. Onda shutdown var o zaman. yedi üç gidiyor. Hmm. Alev atışı mı var? Alev atışı var. Seni bir tur indirmek lazım Selena. Seni bir tur indirmek lazım. Kanka şuraya oynayalım. Ya yine mi ya? O üç ölüşümde Selena ya. Kafayı yiyeceğim. Aa! Ben ondan shutdown alayım dedim. Herif benden aldı. Ulan Selena. Sugar. Lord var. Yapmayın. Ölmeyin. Güzelsiniz çocuklar. Öldü o çocuk. Ha, ölmedi, güzel. Sanırım ben Midas alacağım dostlar. Çünkü Selena fazla sıkıntı olmaya başladı bana. En azından şimdilik bir Midas alayım da sonrasına bakarım. Yani o mu iyi oynuyor, benim mi eşekliğim bilmiyorum ama stunları bana denk geliyor.
Çalıda Selena ya da Haya olabilir. Haya yukarıda, Selena olabilir. Mid'deymiş. Okey. Kestiler mi o çocuğu? Kesemediler. Tut kanka orayı. Şimdi yedim ula seni. Gel buraya. Yemedim. Smite atacak kadar range'ine girseydim iyiydi. O farmla Midas alsam beni tekler mi? Oha, Gökkıran'ın da seksen stack ya herif. Habire kill almış. Soldan bir stun gelebilir. Haya gelebilir. Bir şey gelebilir. Çalıda çırpıda olabilirler. Her şey olabilir. Lord önünde de pusmuş olabilirler. Aha Franco. Ben başkasını çektim. Ya başkasını çekip bana ulti atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Geber. Aha da beş yüz yirmi gold. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. İnanılmaz bir şey. Vallahi başkasını çekip herif bana ulti attı. Çok enteresan. Oo, gölgemen. Kanka öldün. Kanka öldün öldün. Güzel, nice. Bilmiyorum, biraz şanssızlık var herhalde bugün. Yani Selena'nın, Franco'nun bu ultiyi atışından sonra Selena'nın güzel sanatlarını düşünmedim. Benim şanssızlığımın üstünde olduğunu düşünmeye başladım. Adam başkasını çekip beni ultiledi ya. Change'i çekip beni <laughs> ultiledi. Fazla unlucky. Güzel. Aha geber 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 geber. Midas'ın patladı ama. Güzel. Haya gelecek Kardo. Bir tur çıktım ben. Aradan bam güm bam güm hasar da şaka maka yerleştiriyoruz ya. Şimdi üst dış kuleyi açabiliriz. Haya ne yapıyor? Birinde gölgesi var mı? Yok ama atacak gibi. Attı mı gitti. Sattı. Güzel. Onur onu çok güzel bozdu sanırım. Gölge tutturunca canlar az deyince diye gitmeye çalıştı muhtemel. Selena at bakayım stun'ını. Aha Franco. Kanka. Selena stun atacak. Midas'ın patlak. Ha Selena aşağıda. Sel al. Çok iyisin. Selena aşağıda, ben Selena stun atacak diyorum. Çünkü adam <laughs> mentalime yerleşmiş ya. Bilinçaltıma girmiş. Gel.
Aç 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 aç. Stun. Aha Chang'e gitti. <laughs> Bana geliyordu. <laughs> Stun. <laughs> Abi çok iyi ya. Bende kalma, bende kalma. Öldü Gökkıran'a, güzel. Ultin yoktur inşallah. Bir vursam can çalacağım. <laughs> Kafayı yiyorum ya. Çok iyi. Şimdi bu ne almış? Antik almış. Bu bizden az hasar yiyor. Bu bizden az hasar yiyor. Gökkıran kaç stack? elli altı stack. Gökkıran'ı satmalı mıyım? Gökkıran'ı değil de Midas'ı satıp zırt delme alırsam vurduğuma tek atarım. Yani Franco biraz az hasar yemeye başladı. O yüzden bir zırt delme istiyor bizden oyun şu an. Midas'ı satarsak da Selena'ya kafa atabiliriz. Neyse sattım. Alacağız mecbur. Ya en kötü ihtimal şöyle bir şey yaparız. Avcı darbesini satarız. Gökkıran'ı satmak istemiyorum. Avcı darbesini çıkartırız bu build'imizden. Oraya bir ölümsüzlük ölümsüzlük bir şey atarız. Ama zırt delme lazım artık. Franco yemiyor çünkü. Güzel zırt delme dedim. Beni bekle. Fightlama. Fightlama kankalar. Kankalar. Fightlamayın. Bak Hayada arkalıyor. Bak öldünüz. Change de ölecek. Güzel bozdu. Öldü. Harikasın. Güzel. Güzel. Gel buraya şimdi yedim seni tırtıl. Gel buraya. Boom. Manyak. yirmi yedi kill. Wow. Biter herhalde oradan. Bitmeme ihtimali kalmadı artık. Güzel. Bence iyi oynadık. Biraz Selena bize <laughs> zor anlar yaşattı. Onun haricinde güzeldi. Şu metada gerçekten oynaması zor yani. Ormanda A D C. Tankın da eline koluna sağlık. Oyun başında bizi güzel ilerletti. Tanımıyorum. Onur'un arkadaşıymış. Onun da eline koluna sağlık. Onur'un da eline koluna sağlık. Genel olarak takımın eline koluna sağlık. yirmi yedi dört iki oynamışız. yüzde otuz iki seksen bir K hasarımız var. yüzde yetmiş altıda team fight'ına katılım sağlamışız. Böyle dostlarım. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Dostlar tekrardan selamlar. Hazır ormanda A D C oynamışken bir turda X'ye oynamak istedim. Öncü ağırlıklılardı. Sonradan Saber çektiler. O biraz sıkıntı verebilir. Onun haricinde Bir şekilde oynarız diye düşünüyorum. Yani kötü oynasak bile late'e gittiğinde her türlü iş yapacak bir A D C elimizdeki range'i çok geniş. Bakalım oynamaya çalışacağız. Yine Onur'la girdim. Bir de Onur'un piresi var. Hoca. İmam. İmam Hatip yok. Öğretmen miydi? İmam mıydı? İmam, imam, imam. İmam. Pamuk da getirdi yanında. <laughs> Artık kim bayılırsa. <laughs> Bakalım oynayacağız. Pikleri karşıma kim gelir? X mi gelir acaba ya? Yo, alfa gelmiş. Hmm. Safe takılacağım. Yani savaşçı varsa karşında, senin de A D C varsa biraz safe takılman gerekiyor. Gank geldiğinde atak yaparsın. Push'unu al çık al çık alabiliyorsan, itmiyorsa eğer sen de ona göre reaksiyon vermen lazım ama karşımdaki eleman itiyor. Ya o donduruyorsa senin de dondurman lazım. Tamamen etkiye tepki ver. Yani şu an mesela o dondurmuşken ben itersem minyon bu açıda değil de daha ileriki açıda durur. Şurada bir yerde durur. Bu sefer benim daha çok açılmam lazım ve kule altına kaçma olasılığım düşer. Ya bunlar biraz hani ince ayrıntılar. Tecrübeyle ya da beşli oynarsam falan şekillenecek şeyler. Mesela şu an bana Saber gelmiş olabilir mi? Aşağıda Saber. Okey. Onun minyonu daha erken itilecek. Şöyle biraz dürtükleyebiliriz şimdi. Herkesi gördüğümüze göre biraz dürtükleyebiliriz. O da tabii can dolduracak minyondan. Şöyle botu zırh yapalım.
私は砂から星になるんだ。
Bunu aldım, daha itmeyeceğim. Şimdi Saber öldü değil mi? Öldü. üç level kalmış. Hız botu almış. Gelse bile demek çıkartamaz bana. Zırh botu aldım. Güzel de darladım onu. Kanka biliyorum biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Farkındayım onun. Şimdi bana bir bozulma tırpanı ver.
私のやり方見てな。
dört oldu mu? Olmadı. Çelik ayak tarzı bir şey alabiliriz ama alırsam çok fazla düşerim oyundan. Hasar olarak. Çok iyisin hocam. Teşekkürler. Kili de saldı. Şuraya vuralım o zaman. Birazcık vuralım. Güzel. Alttan da bir kaplumbağa buff çıktı. Harika. Harika. Saber redini alıyor. Saber redini alıyor. Buraya yakın olabilir. Hatta bizi gankleyebilir. Bu minyona vurmayacağız şimdi dostlar. Sol çalıya yatıracağız kendimizi. Hançer almış mı? Bir tane almış. Yine de tekleyemez.
砂から星になるんだ。
Yatırdım kendimi. Minyonun push'unu almıyorum. Minyonun yakınında duruyorum. Minyon öldükçe orada aa delik açıldı. Lan! Selamun aleyküm. Abilere selam. Çatışmaya devam. Delikten geri gitsem. Aga delikten adam geldi. Lan ben de geldim. Dur dur bir daha geri git. Lan delik kapandı. Ee, delik kapandı kapandı. Delik kapandı.
Lan bu delik <laughs> ne kadar eğlenceli bir şey işte. Lane'im boş şu an. Alfa öldü aşağıda. Araba hareket halindeydi. O da aşağıya gitmiş. Güzel. Yapıştır kuleye. Yapıştır. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor Link. Araba geliyor. Burada beni bulamaz herhalde. Güzel. <laughs> Ya bu çip çok zevkli çar ya. Banlanıyor bu aralar. Vallahi çok zevkli çar. Oyun kurma konusunda falan aşırı zevkli. dört level altı level'ız. Güzel.
盗みって最高。
Şöyle bir dürtükledik.
こんな新しいガジェッ
Çıktık. Şimdi buna Gökkıran alacağım. Çünkü bir canla kaçabiliyorlar. Güzel oluyor Gökkıran. Ulti işaretliyor. Atlama üzerine.
トだって
Ulti işaretliyordu ama kankam. Tamam, tarıyorum, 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 tarıyorum. <laughs> Vexana'nın Lord'una ulti attı. Gel buraya. Gel buraya. Yatırdım, yatırdım çam dibine. Verdim ultiyi tam dibine. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hehehehe. Onun pasifi var. Kovalamayacağım. Manyak çıkmaz oradan. Güzel. Bu delik olayını iyice sevdim ben. Vuralım mı kuleye? Güzel. Ama bizim manamız Zortingen. Yetersiz mana geri çekil atacağım. Nerede o benim yazım ya? Yetersiz mana. Hocam girersen vuramam.
このイクシア様の名をよーく覚えてくんだな。
Push'umuzu aldık. Güzel. Vallahi beni gankliyorlar şu an. Hem tank hem büyücü geldi. Güzel de konumları var ama bir sıkıntımız var. Manam yok. Aha. Ulti açtım. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Onda da gökkıran varmış. Onunki çalıştı. Güzel. Şimdi buraya bir tane günahkar alabiliriz. Canavar avcısı kılıcı. Tanki, hafif tankiler. İşte Saber olsun, Alfa'sı olsun, X-Borg olsun. Onların canını oranla vururuz. Belki de kargı da alabiliriz duruma göre. Aslında kargı alalım. Kargı alalım, kargı.
練り直そう。
Hem de anti-heal etkisi yaratsın.
楽しいな。
Farmda bayağı gerideler. Biz iyi farmlamışız. dört sekiz yüz beş K farmımız var. Güzel. Gök kıran'a şimdi iki üç tane de stack aldım mı tadından yenmez. Sattı o. Mükemmel. Güzel. Alfa bu tarafa doğru geçti. Şurada bir yerde olur mu? Yok. Burada. Okey. Push'u alalım.
いいから下がって。私のやり方見てな。
Biraz gezerek oynayabiliriz. Kuleyi alsak mükemmel olur ama artık biraz gezerek oynayabiliriz. Ultimiz geldiğinde güzel bir e, gezintiye çıkabiliriz. Gerçi Chip'in ultisi var. O da bizi gezdirebilir.
名をよーく覚えてくんだな。
Sağa sola biraz takılabiliriz şu an. Saber çıkar mı yandan? Çıkabilir. Ulti atsak pasifini alırız. Şimdi tek atar mı Saber? Atabilir. Ya da az can bırakabilir. Lord'um U yedi Saber'dan. <laughs> Az önce de attı.
破壊の仕方を知らないやつは想像の仕方もわからないんだよ。
Aşağıda herkes. Güzel. Bu elemanın misillemesi dönmüştür. Açılırsam fiskemden olabilirim.
全部素晴らしいインスピレーションの源だ。
Fiskeden olmak istemiyorum. O yüzden çok trade'e girmenin bir manası yok. Güzel, bu da bitti. Şimdi bir tane zırh delme koysak aslında mükemmel de olur.
夜空の星になれるんだよ。
Yani pasifini almak için ulti atmak. Allah! Öldüm. Ölmedim. Oy! Ay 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 Gökkıran canını yiyeyim. Adamsın hocam. Hoca da güzel kurtardı. Şimdi şuraya bir ulti push'u mu atsak?
城の 賢いやつらだって私に一目置かざ るを得ないだろう。
Yok, tamam, görüş geldi. sekiz K'ya yakın bir farmımız oldu. Rakip tank iki K'da kalmış. Önümüzde duramaz. Saber'ın Gökkıran'da stack yok. Kolay kolay tek atamıyor direkt. Level farkı çok fazla. Artı zırh tutumuz var. Yani sekiz K'ya dayanmış farmımızda. O yüzden bizim A D C olarak olayımız bitmiş yani. Üçüncü eşyamı alıyorum. Zırh delme koyuyorum.
下されると
Aslında zırh delmelik de bir durum pek yok. Bir dakika. Bir dakika hocam. Geldim hocam. Hocam Hızır gibi yetiştim hocam. Bir canlar. Link topladın orayı. Tamam, bunun da flash'ı gitti. Kıracaktım yoksa kalkanını. Zırh delme, zırh delme yok. Zırh delme alalım.
悪いことするのは楽しいな。
Sanki iyi kasmışlar. Gökkıran çalışmadı. Kanka şunu bir tanklar mısın? Tanklamazsın.
私にルールなんて通用しないよ。
Boz base'ini. Sen de ben bozdum. Skill attım. Onur kesemeyeceğiz gibi ya.
Aha öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm. Biraz aç gözlülüğe öldük. Good game mi? Ya sen good game mi attın deli? Deli. <laughs> Ya sen deli good game mi attın? Deli good game mi attın deli?
うんうん。説明書によると、やり直すのも楽しみのうちだろ。
Şimdi zırh delmemiz de bitik. Buraya bir günahkar koysak onları iyice eritiriz. Zırh kasıyorlar çünkü. En azından X-Borg ve Alpha.
私のやり方見てな。
Ayaz var, vahşi güç var, zırh botu var. Bir tane Ayaz, bir tane zırh botu var, bir tane daha Ayaz var.
破壊の仕方を知らないやつ、闘争の仕方もわからないんだよ。
Okey. Günahkarı da aldım mı hiç dayanamazlar. Doğa rüzgarı alırsam sadece Saber için kullanabilirim. X-Borg kendisi gerçek hasar atıyor. Alpha da pasifiyle birlikte gerçek hasar atıyor.
よーく覚え
Yani sürekli çalıştırabiliyor onu. Lord'a saldır dediler. Hadi bakalım alırız inşallah.
奴らを仕留め。
Ayıktılar beyler. Link gelsin de vurmayayım.
もっとタフなのはいないのか。
Tutarlar mı? Zor gibi. Ben ölmezsem tutamazlar.
勝手の城の賢い奴らだって 私に一目置かざる を得ないだろう。
Mid'in kuşunu alıyor. Dur bir dakika.
本物の
Güzel. Kalkanını kırdım. Öldün kanka. Sattın. Hiç gereksiz sattın. Atmayayım ultiyi.
おねんねしてないその目に焼き
Şimdi atabilirim. Güzel. Lord'u tutacak biri de kalmadı şimdi. Sadece X-Borg kaldı. O da bana patlar veya da birine canı az kalan birine patlar, biter.
されると余計やる気が出る。
Öldüm. Kalkanını kırdım. Hocam harikasın hocam. Hocam harikasın. Hocam harikasın.
一緒にいてくれて悪い ことするのは
Can dolduracak bir şey yok. Hmm, ben de base atayım o zaman. Şimdi bizim çipin ulti var mı? Yok.
プランを練り直そう。いい的。
Günahkar da bitiyor.
おねんねしてない。
Dış kuleyi de aldı. Mükemmel.
混沌、戦乱、飢餓、
Fiske yok, biraz riskli.
素晴らしいインスピレーションの源だ。
Arabada Saber mı var? Kesin Saber var bunda.
星になるんだ。
Yanımızdan da geçiyor. <laughs> Tehlikeli geçiyor. Ah, çarptı. Sattı. Sattı. Sattılar. Sattılar. Bu satış hareketiydi. Arabanın satış hareketiydi. Bu go mid'den yaralım go. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aha, sur verdiler zaten. Sattılar çünkü arabayla o çarpışı yaptığında sattılar. Araba kumar kahraman. Bir de Saber dışında yani öncü oldular. Arkadan çatır çatır eritiyorduk fightlarda. Güzel de takım da iyi oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin. Şöyle takımı da övelim. dokuz bir yedi oynamışız. yüzde yirmi dokuz, kırk dokuz, elli K hasarımız var. En fazla biz vurmuşuz. Böyle arkadaşlar, umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet güzel dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.